Tatlı rüyalar. Şimdi elimi çekeceğim. Eğer bağırıp herkesi buraya toplarsan beni odana senin aldığını söylerim. Hemen yarın evlenmek zorunda kalırız. Anlaşıldı mı?
Ya senin ne işin var burada?
Oyunun kurallarını anlatmaya geldim.
Ne oyunu ya?
Kural 1. Oyunun kurallarını ben koyarım. Kural 2. Koyduğum kurallara uymazsan bedelini fena ödersin. Bir daha bana oyun oynamaya kalkarsan şu gözlerindeki yaşadığın korkunun 1000 katını yaşatırım sana. Yarenciğim. İyi geceler sevgilim. Sadece bir gece değil. Her gece ansızın gelebilirim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.